Malatya Büyükşehir Kent Konseyi olarak düzenlemiş olduğumuz e, sertifika törenine hepiniz hoş geldiniz. Kent konseyleri olarak temel görevlerimizden biri özellikle ilimizin, şehrimizin sorunlarının tespiti ve özellikle bu konudaki yapılan çalışmalar sonucunda çözüm önerileriyle beraber ilimizin yöneticilerine bu sorunları çözümlerle beraber sunmak ve buna çözüm noktasında katkı sağlamak bizim temel görevlerimizden biri. Malatya Büyükşehir Kent Konseyi olarak bu konuda iş kurma noktasında teşebbüste bulunacak olan arkadaşlarımıza bu noktada kısmen de olsa katkı sağlamak için ben bu soruna katkı, çözümü noktasında katkı sağlayan Kent Konseyi'ndeki arkadaşlarımıza, Fırat Kalkınma Ajansı'na ve KOSGEB'e de çok çok teşekkür ediyorum.
Gerek bu tarz girişimcilik eğitimleri, gerek proje hazırlama eğitimleri, gerek e, işletme seviyesine geçtikten sonra, KOBİ düzeyine geldikten sonra ihracat, araştırma, geliştirme, verimlilik gibi alanlardaki eğitimler ve e, yine kurumsal kapasite geliştirmeye yönelik teknik destek eğitimleri ajansımız açısından oldukça önemli faaliyetler olarak görüyoruz. Bu kapsamda da toplamda sekiz yıllık süreçte on yedi bin insanımıza ulaşmış durumdayız. Sadece Malatya değil tabii, bu Elazığ, Bingöl, Tunceli illeri de biz kapsıyoruz. Gerek bu tarz eğitimlerimizle gerekse teknik destek dediğimiz uygulamalarımızla yaklaşık on yedi bin vatandaşımıza ulaşmış durumdayız.
Bu sertifika alan kardeşlerime bir seferliğe mahsus yirmi beş milyonu, elli milyonu faizsiz kredi vermek üzere sizlere söz veriyorum. Söyleyeceğim. Tekrar sizlere başarılar diliyorum.